Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala nebiyyih. Bu risale dört bab ile bir hatime ve bir mukaddime üzerine tertip edilmiştir. Mukaddime kırk sene ömrümde, otuz sene tahsilimde yalnız dört kelime ile dört kelam öğrendim. Tafsilen beyan edilecektir. Burada yalnız icmalen işaret edilecektir. Tabii her tecrübe ile donanmış insanın hayatı ehemmiyetlidir. Yalnız bu kişi Osmanlı'nın son devri, Cumhuriyet, yıkılışlar, yeniden yapılışlar, Cumhuriyet'ten sonra çok partili dönem gibi Osmanlı'nın son yüz yıllık döneminde en ehemmiyetli inkılapların, dönüşümlerin yaşandığı dönemde imrarı hayat etmiş, hayatını sürmüş olan Bediüzzaman Hazretleri olunca ve yaşadığı her yerde, girdiği her toplumda herhangi bir konuyla ilgili bir kanaat ihtiyacı hasıl olduğunda gözlerin ilk olarak kendisine döndüğü, nazarların onu aradığı kişi olan Bediüzzaman Hazretlerinin ifadesi olunca çok daha ehemmiyetli. kırk sene ömrümde, otuz sene tahsilimde yalnız dört kelime ile dört kelam öğrendim. Tafsilen, Risale-i Nur zaten bunların tafsilen beyanı üzerine açılmış hali diyebileceğimiz bir eser külliyatı. Burada yalnız icmalen biz dört kelimeden okuyacağız inşallah. Kelimelerden maksat mana-i harfi, manayı ismi, niyet, nazardır. Şöyle ki, Cenab-ı Hakk'ın masivasına, yani kainata, yani Cenab-ı Hakk'ın dışında yaratılmış olan her bir şeye, her bir mahluka mana-i harfiyle ve onun hesabına bakmak lazımdır. Manayı ismiyle ve esbab hesabına bakmak hatadır. Cenab-ı Hakk'ın masivasına yarattığı her bir şeye, kainata manayı harfiyle ve onun hesabına bakmak lazımdır. Manayı harfi herhangi bir kelimeyi biz okurken, kıraat ederken cümlenin bütünündeki manaya, derinliğine vukuf etmek için cümlenin bütünlüğündeki manaya odaklanıyoruz. Burada bizi ilgilendiren aslında orada hangi harfin kullanıldığı, hangi harfin hangi sırayla geldiği tabii ki ehemmiyetlidir ama bizim birinci planda nazarımız o değildir.
Bir orada A harfini görmezsiniz, Z harfini görmezsiniz, C harfini görmezsiniz ama o harflerin bir araya gelerek meydana getirdikleri kelimeler, kelimelerin bir araya gelerek meydana getirdiği cümle ve aslında o cümlede kelimelerin bir araya getirilmesinde bir hedeflenen gaye, mana vardır. O manaya ulaşmaktır asıl hedef. O cümle o manayı idrak edebilmek, anlayabilmek için okunan bir cümledir. Bu manada manayı harfi Cenab-ı Hakk'ın masivasına bakılırken onun manasını, kendi manasını gösteren bir uzuv olarak, bir varlık olarak, bir insan olarak, bir çiçek olarak, bir eşya olarak bakmak değil, manayı ismi ile o bakmak oluyor. Bu kendi manasını anlama bakışı diyoruz buna. Doğrudan doğruya kendi yaratanını bize tarif eden, tanıtan bir harf manasıyla bakmak. Bu mana ile bakıldığında bizim karşımızdaki o cisim, o nesne, o varlık, o mahluk aslında biraz daha gölge mahiyetinde ama kendi şahsiyetiyle birlikte bir mananın teşekkülüne, meydana gelmesine hizmet eden bir varlık hüviyetini kazanmış oluyor. Bunu biraz daha anlamayı kolaylaştıracak bir e, misal şöylece aklıma geliyor ki, Osmanlı'nın son dönem hattatlarından bilinen meşhur Hattat Hafız Osman rahmetullahi aleyh ve e, Osmanlı'da her meslek erbabının belli bir kisvesi, bir kıyafet, giyiniş tarzı var. Hattatların da kendilerine mahsus bir giyiniş tarzı var. Ve bir ehli ilim oldukları kıyafetlerinden de kisvelerinden de görünüyor hattatların. Ve bu hattatların birçoğu da yanlarında e, temel malzemeleri bulundurarak nereye giderlerse gitsin yanlarında onlar hazır olur. Diviti, hokkası, kalemi, kağıdı, mürekkebi. Bir gün Eyüp'ten Kağıthane tarafına, Kasımpaşa tarafına geçecek. Tabii orada kayıklarla karşıdan karşıya geçiliyor. Kayıkçının yanına yanaşıyor, selam veriyor. Bir bakıyor ki yanına para almamış. Kayıkçıya selam veriyor, selamünaleyküm, aleyküm selam. Karşıya geçeceğim, acele işim var, yalnız yanıma para almamışım. Ben hattatım diyor, sana bir vav çizeyim. Sen bunu Beyazıt'ta sahaflara götür, bozdurursun. Buraya beni de karşıdan karşıya geçirme parasından çok daha büyük bir meblağ oradan alırsın. E yani kayıkçı cahil, okuma yazma bilmez, vav'ın ehemmiyetini anlamaz, hattatın hattının kıymetini bilmez. Ama karşısında da böyle bir kisvesiyle hürmeti hak eder bir görüntü veren bir zatı muhterem var. Onun kisvesine, yaşına hürmeten, e hadi bakalım kendi içinden belki de niyet ederek bu da bizim sağlığımızın, sıhhatimizin zekatı olsun babından geçireyim diyor. Hafız Osman vav'ı çiziyor, cebine koyuyor bizim kayıkçı. Gel zaman git zaman bir gün yolu Beyazıt'a düşüyor. Tam Antikacıların oradan geçerken takdir ilahi eli cebine doğru gidiyor. Eline bir kağıt ilişiyor. Çıkarıyor, bir bakıyor ki Hafız Osman'ın çizdiği vav. Şu antikacılara bir sorayım bakayım diyor. Giriyor, vav'ı gösteriyor antikacılara. Selamünaleyküm, aleykümselam. Bende böyle bir hat var diyor. Bunu satmak istiyorum. Alır mısınız? E, antikacı usta, işin uzmanı, cevherden sarraf anlar misali. Kaça satıyorsun diyor. Kaç verirsiniz diyor. Normalde diyelim otuz kırk akçe altın edecekse iki üç altın teklif ediyorlar. E karşıdan karşıya belki on para yüz paraya geçiren kayıkçı için iki üç altın çok müthiş bir para ve sevine sevine Hafız Osman hattını hattata veriyor. Oradaki antikacının düşüncesi nedir? Vay be, yirmi otuz altın liralık bir vav'ı iki üç altın liraya aldım. Çok ucuza kapattım bunu çünkü elinde o kağıt olan, hat olan kişi hattın kıymetini bilen bir ilmi yeterliliğe haiz değildi. Peki cehaletinden dolayı hattın kıymetini bilmeyen kayıkçı ne düşündü? Yani ben yüz paraya belki karşıdan karşıya geçme parasının kırk elli misli bir paraya bu vav'ı sattım diye o da çok büyük bir ticaret yaptığı gibi bir hissiyata kapıldı ve yollarına devam ettiler. Bir süre sonra Hafız Osman'ın yolu yine aynı kayıkçının oradan karşıdan karşıya oradan geçmek üzere oraya düşüyor. Sırada bizim kayıkçı var. Selamünaleyküm, aleykümselam. Bizim hafızı görünce kayıkçı vay efendim diyor, siz para vermenize gerek yok, siz bana bir vav çizin yeter. Hafız Osman yok diyor, bu sefer yanımda para var. Şimdi bu sahneyi düşünecek olursak manayı harfi ve manayı ismiyle, o kişinin cehaletiyle o hat kayıkçının eline, antikacıların önünden geçerken değil de bir çöp kutusunun yanından geçerken eline gelmiş olsaydı, cehaletinden dolayı oradaki hattın kıymetinin farkına varamayıp belki de o kağıdı buruşturup çöpe atacaktı. Ama antikacının nazarında o kağıt yirmi otuz altın liraya çok güzel bir şekilde pazarlanacak olan o kadar kıymetli bir şaheser hükmünde bir eser olarak karşısında duruyor. Dolayısıyla kayıkçının oradaki vava bakışı vav olarak bakmasıdır. Bir kağıt olarak madde kıymetiyle bakması, ama antikacının ona bakışı o kağıda da kağıttan öte bir değer kazandıran Hafız Osman'ın hattının ona kattığı değer itibariyledir. Dolayısıyla manayı harfi oradaki o vav bize vav'dan haber vermiyor aslında. Ehemmiyetini Hafız Osman'ın çizişinden alıyor. Sanatkarın oradaki işlemesi sanatın kıymetini, maddenin kıymetinin çok çok daha üzerine taşımış oluyor ki buna biz manayı harfi diyoruz.
Üzerindeki kıymetini, ehemmiyetini tüm varlık o zaman nereden alıyor? O kağıdın Hafız Osman'ın hattından alması gibi bütün mahlukat, bütün masnuat yani masiva bütün ehemmiyetini ve kıymetini kendi üzerinde tecelli eden, işleyen Cenab-ı Hakk'ın sanatından alıyor ve ona olan irtibatından alıyor. Manayı harfi bu, manayı ismi ise o kağıda kağıt nazarıyla bakmak idi aslında. Cenab-ı Hakk'ın masivasına yani kainata manayı harfiyle ve onun hesabına bakmak lazımdır. Manayı ismiyle ve esbab hesabına, sebepler adına bakmak hatadır. O varlığa, o mahluka kendi adına bakmak ve orada meydana gelen değişimleri, dönüşümleri sebeplere havale edecek şekilde o mahluk ile bir irtibat kurmak hatadır. Evet, bu ilk iki kelimeydi. Manayı harfi, manayı ismi. Ve bunu işareten Bediüzzaman Hazretleri yirmi üçüncü sözün giriş kısmında iman bir intisaptır. İman bir bağlanmadır. Masnuatı saniine rapt eder diyor. Sanatlı bir şekilde yaratılan her bir mahluku eseri onun üzerinde o sanatı yoktan var eden, icat eden ve her zaman her daim yenileyen o sanatın sahibi olan, hakiki sahibi olan Cenab-ı Hakk'a mahlukatı bağlar ve mahlukat üzerinde görünen o sanat nakışlarının görülmesini sağlar. Ve eşyanın kıymeti üzerinde tecelli eden o esma-i ilahiyeye göre olur. Eğer o intisap kesilse, iman intisabı, yaratılan ile yaratıcı arasındaki o bağlantı, o bağ kesilse, mahlukatın değeri madde itibariyle bir değeri olur. Madde ise zail olucu, yok olucu, çürüyen, bozulan bir şeyden başka bir şey değildir buyuruyor. Her şeyin iki ciheti vardır. Bir ciheti hakka bakar, diğer ciheti de halka bakar. Halka bakan cihet, yaratılmış olanlara bakan o her şeyin o yüzü, hakka bakan cihete tenteneli bir perde veya şeffaf bir cam parçası gibi altında hakka bakan ciheti isnadı gösterecek bir perde gibi olmalıdır. Her şeyin iki ciheti var, iki yüzü var. Bir ciheti Cenab-ı Hakk'a bakıyor. Diğer yüzü ise halka bakıyor, yaratılanlara. Halka bakan cihet, Hakk'a bakan cihete, Cenab-ı Hakk'a bakan cihete, yüze tenteneli, dantelli bir perde veya şeffaf bir cam parçası gibi altında Cenab-ı Hakk'a bakan ciheti isnadı gösterecek bir perde gibi olmalıdır.
Yani basit bir örnekle örneklendirmek gerekirse, küçük bir yavruyu annenin emzirdiğini düşünelim. Anne yavruyu şu pozisyonda tutmak durumundadır emzirebilmesi için. Şimdi bu pozisyonda çocuk ne yapıyor? İşte annesini emiyor, gıdasını alıyor ve aslında vücudu beslenmiş oluyor. Yani şu, şu sahnede eğer hani elektrotlar gibi böyle bir ölçüm cihazları gibi duygusa, duygularını ve hissi alemini, his aleminin acaba bu sahneden nasıl beslendiğini ölçebilecek bir ölçüm cihazı olsa aslında şu sahne çocuğun belki de en az beslenen uzvu, organı midesi ve cesedi. En fazla beslenen uzvu burada emniyet hissi, annenin sıcaklığı, çocuğun güven hissi, bağlanma hissi. Çocuk bütün ruhi, bütün ihtiyaçlarını aslında bu sahneden devşirmiş oluyor. Bu bir sahne. Bu sahne nasıl bir sahne olmalı dedi burada. Tenteneli bir perde, dantelli bir perde gibi orada bir işleme var. Bir işlenmiş bir nakış var. Bu nakışla verilmeye çalışılan bir mana var. Altında bu dantelli perdenin altında Cenab-ı Hakk'a bakan ciheti isnadı gösterecek, ona bağlantı cihetini, ona dayanan yüzü gösterecek bir perde gibi olmalıdır. Yani burada ben baktığımda neyi görüyorum? Anne şefkatinin en saf halini görüyorsunuz. O şefkat anneden midir? Bütün annelerin, sadece insani hayvani olmasın, ağaçta yapraklara bir annedir. Okyanus içindeki balıklara bir annedir. Hava kuş, uçan kuşlara bir annedir. Dolayısıyla bütün annelerin şefkatleri toplansa, okyanustan bir katre gibi Cenab-ı Hakk'ın merhameti karşısındaki ölçüsü bu kadar bile olmuyor denen aslında Cenab-ı Hakk'ın merhametinin anne simasında çocuğa yansıması. Bu sahne bize Cenab-ı Hakk'ın yarattığı kullarına ne kadar şefkatli oluşunu gösteren nakışlarla dolu bir sahne. Altında Cenab-ı Hakk'a bakan ciheti isnadı, hangi açıdan bu görüntü, bu sahne bizi Cenab-ı Hakk'a ulaştırıyor diye ciheti isnadı gösterecek bir perde gibi olmalıdır. Binaenaleyh, buna binaen sanata bakıldığı zaman sani, nimete bakıldığı zaman mün'im, o nimeti nimetlendirici olarak veren, sanata bakıldığı zaman o sanatın sanatkarı, esbaba nazar edildiği vakit, bir şeyin vücudunda görev alan sebeplere bakıldığı vakit, o sebepler şuurlu olmadığından müessiri hakiki, o sebeplerin arkasından gerçek anlamda tesir sahibi olan, hakiki tesir sahibi olan Cenab-ı Hak zihne ve fikre gelmelidir. Ve keza nazar ile niyet mahiyeti eşyayı tağyir eder.
Eşyaya bakışımız, görüşümüz ve o bakarkenki derinlikte taşıdığımız niyetimiz. Mahiyeti eşyaya, eşyanın iç yüzünü tağyir eder. Tağyir, zıtlar arasında dönüşüm demek. Bir halden zıddına dönüştürür. Günahı sevaba, sevabı günaha kalbeder. Günahı sevaba çevirir, sevabı da günaha dönüştürür. Evet, niyet adi bir hareketi, basit bir hareketi ibadete çevirir ve gösteriş için yapılan bir ibadeti günaha kalbeder. Niyet, adi bir hareketi, basit bir hareketi ibadete çevirir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığı bir sahne vardır. Çok sıcak bir, kavurucu bir yaz gününde adam bakıyor ki bir kuyunun kenarında bir köpek susuzluktan ölmek üzere. Ayakkabısını çıkarıyor, kuyuya iniyor. Oradan ayakkabısıyla kuyudan su çıkarıyor ve hayvanı suluyor, su veriyor hayvancağıza. Ve günahkar birisi olmasına rağmen bu sahneyi anlatan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu mahlukata gösterdiği şefkat ve merhamet vesilesiyle o niyet aslında çok basit bir davranış gibi görünüyor. Ama o mahlukata gösterdiği şefkat niyeti, merhamet niyeti Cenab-ı Hakk'ın merhametini harekete geçiriyor ve oradan ebedi bir şekilde kurtulduğunu ifade ediyor. Niyet adi bir hareketi ibadete çevirir ve gösteriş için yapılan Cenab-ı Hakk'ın rızası dışında başka rızaları temin etmeyi, edinmeyi amaçlayan bir ibadeti günaha kalbeder. Maddiyata esbab hesabıyla yaratılan her bir şeye sebepler hesabıyla o yaratılan şeyi vücuda getiren, aradaki vazife gören, iş gören sebepler hesabıyla bakılırsa cehalettir. Allah hesabıyla olursa marifeti ilahiyedir. Cenab-ı Hak her bir şeyin yaratılmasında bir kısım sebepleri araya hikmetli basamaklar şeklinde birisi diğerini netice veriyor, o netice veren başka bir şeyin süreç olarak tetiklenmesini sağlıyor ve sonuçta basit bir nokta domino taşı etkisi gibi bir toprağa dikilen tohum üç beş sene sonra meyve veren bir ağaç şeklinde kendisini ortaya koyuyor. Burada meyveyi Cenab-ı Hak'tan mı bileceğiz yoksa tohumun kendisinden mi bileceğiz? Burada ne dedi? Maddiyata sebepler hesabıyla bakılırsa cehalettir. Meyveyi tohumdan biliyorsak, ağaçtan biliyorsak cehaletimizi ilan ettik. Çünkü o tohum şuur sahibi değildir, akıl sahibi değildir. İnsanı tanımaz, insanı bilmez. Her bir meyve mevsiminde tam da insanın ve hayvanların Vücut bileşiminin ihtiyacı olan mineral dizilimiyle, vitamin dizilimiyle geliyor, gönderiliyor. E, dolayısıyla o tohumlar insanın ihtiyacını bilmeden böyle mükemmel eserleri vücuda getiriyorlarsa aslında o da dantelli bir perdedir. Arkasında Cenab-ı Hakk'ın kullarına olan sevgisini, merhametini, rahmetini göstermektedir. Allah hesabıyla olursa bu bakış marifeti ilahiyedir. Cenab-ı Hakk'ı tanımak, bilmektir. Ve bu bakışla da insanoğlu nereye bakarsa baksın Cenab-ı Hakk'ın marifetine kapılar, pencereler, köprüler kurar ve Cenab-ı Hakk'ın huzurundaymış gibi bir hissiyatı yaşayabilir. Cenab-ı Hak baktığımız her bir mahluka, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her bir şeye <clears throat> kendisini bize göstermeye çalışan bir eser gibi değil de üzerinde Cenab-ı Hakk'ın kendisi üzerinde tecelli ettirdiği Esma-i İlahiyesini görebilecek bir nazar ile bakabilmeyi ve onun rızası yolunda yürüme niyetini hayatımıza hakim kılsın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.